Biraz açıl, açıl, açıl.
Evet, hazır mıyız? Evet, son.
Mine abla. Bir de Sarıkaya.
Mine yarıştı ya. Yarıştı ya. Aynur Bozkurt. Güllü Türkan. Hülya Yıldırım. Türkan Bozkurt. Yok. O öbür Türkan.
Sen o geç kalsın seninki.
Ablam yoktur şimdi. Bir yere gitti. Valla. Yok, yok burada yok. Gel. Yeni alalım. Dur, onun yarışması çuvalda dur.
Çuval yarışması yapalım.
Çocuklar. Bak ortalığı açın. Kenarda. Hazır mıyız? Bekle, dur, dur. Gitme yok, gitme yok. Gitme. Zor. Hazır mıyız? Müzikle beraber. Dur, müzikle beraber. Mehmet. 1, 2, 3. Efendim. Şimdi Mehmet.
Şimdi yumurtalar.
Çocuklar, kenara açıyoruz. Efendim, ben bu işi anlamadım. Bir beni dinleyin, kulak verin. Ben bu işi anlamadım. Yani iki bacı, ikisi de birinci geldi. Bu işte bir şey var ama. Bu neden kaynaklanıyor?
Mikrolar.
<laughs> Mikrolardan diye efendim. İki bacı birden birinci geldi.
Hazırlanmış hazırlanmış.
Irsi bir şey mi bu?
Alışanın götü ağır demesinler.
Bip bip bip. Burada bip var, burada bip var. He. Evet değil mi ya? Ben de bir şey diyecek miyim?
Ben alışan değilim, devekçiliyim.
Ya bırakın şimdi. Devi mevi oyma. Kime? Evet. Şimdi abi bir daha açın, ortalığı açın. Son defa. İki bacı yarışıyor. Bakalım bunlardan kim? Nereye? Cemil abla.
Yok yok. Şimdi ikinizin arasında birincilik. Bakalım tabii. İki bacıdan kim birinci olacak efendim? Şimdi görüyoruz.
Arkadaşlar biraz açalım lütfen. Bakın biraz açalım.
Efendim. Yönetim. Ya arkadaşlar, görevli arkadaşlar, yönetimde olan arkadaşlar. Bir zahmet. Bir zahmet buralara bak.
Tamam, bu Zeki'ninki çek.
Evet. Efendim. Hazır mıyız? Hat-trick de oynayabilirsiniz. Verebilirsiniz yani handikap çekin. Sorun değil. Hazır mıyız? 1, 2, 3. Bir dakika.